Bu sezon e, biraz kötü başlamıştık. E, turnuvalarda erken eleme, yani erken kaybetme yaşamıştık. Ama sonrasında sonrasında yine daha kötü bir durum yaşadım aslında. E, bileğimi sakatladım. Bileğimden çok kötü bir burkulma yaşamıştım. Bu sezonu kapatmama yani çok ramak kalmıştı. Çok korkmuştum bu durumdan. Ama pes etmeyerek, tekrardan çalışarak, e, bileğimi de tekrardan toplayarak bir Türkiye şampiyonluğu elde ettim. Bu da beni milli takıma yüzde seksen olarak e, çok yaklaştırdı. Girmeme fırsat oldu. Ondan sonra e, Girit Dünya Kupası'na gittik. Orada güzel bir başarı elde ettim. Yani e, kendi çapımızda güzel bir başarı oldu. Ondan sonra e, Konya'da Federasyon Kupası, Gençler Federasyon Kupası vardı. Orada bir ikincilik elde ettim. Yine güzel bir durum oldu bu. Sonra Fethiye Eskrim Spor Kulübü olarak takımda şampiyonluk elde ettik. Bizim için çok mutluydu çünkü beş yıl aradan sonra ilk defa takım maçı oldu ve bunda şampiyonluk elde ettik. İlk, ilk şampiyonluğumuzdu Fethiye Eskrim Spor Kulübü olarak. Ama genel olarak sezonumuz, bu sezonum benim en iyi sezonum olarak diyebilirim. Gençler kategorisinde son senem. Ee, inşallah daha iyi şeyler de olacağını diliyorum. Önümüzde bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonası ve bir, bir Dünya Şampiyonası olacak. Yani um-, umuyoruz ki derece yapalım, e, dereceye girelim Türkiye olarak. Bunu herkes, herkes istiyor, herkesten çok da ben istiyorum. Ee, bakacağız, derece istiyoruz, göreceğiz, çalışmaya devam ediyoruz. Ben eskrim sayesinde dünyayı gezdim. Yani Avrupa'nın çoğu ülkesine gittim, Türkiye'nin çoğu şehrine gittim. Çok güzel arkadaşlıklar elde ettim, çok güzel yerler gördüm, çok her milletten insan tanıdım. Beni bu hayata dair çok şeyle kattı bana yani. Fiziksel olarak, mental olarak, sosyal olarak çevremdeki çoğu şey yani bana açıkçası bir terapi gibi geliyor eskrim. Yani bunu yapmadı, bunu yapmadığım zaman sanki rahat hissedemiyorum gibi geliyor. Onun yani çok çok insan tanıdım bu sayede. Hasan hocamla tanıştık. Buradaki arkadaşlarımla aile olduk. Ee, o açıdan çok şey kattı bana.